Evet gençler merhabalar, hoş geldiniz. Yeni bir denemeyle birlikteyiz. Hemen birinci soruyla başlıyoruz. Umarım denemelerden memnunsunuzdur. Umarım çözümlerden memnunsunuzdur. Bunları yorumlarda belirtirseniz çok memnun oluruz. Şimdi gençler iki tane ikizkenarım var. Bir böyle birleşti, bir böyle birleşti. Renklerin güzelliğine de ayrıca dikkat etmek istiyorum. Devam edelim. 96 var, 114 var. Tamamdır. Şimdi gençler burada bakın direkt 114'ten gidemiyorum. Direkt 96'dan gidemiyorum. Şu çok nettir. Sayılarla gidemiyorsan buradaki elemanları harflerle kullanman gerekir. Yani anlatmaya çalıştığım nedir? Şudur. Biz buradaki ikizleri kullanmak zorundayız. Nasıl kullanacağız abi? Eş açılarla kullanacağız. Biliyoruz ki ikiz kenarda taban açılarımız birbirine eşit. Bunu nasıl kullanacağımız da önemli. Yani şimdi şuraya alfa, buraya alfa, tepeye 180 eksi 2 alfa diyebilirsin. Problem yok. Ama ben bundan ziyade şunu kullanıyorum ki bu daha pratik. Şöyle ben tepeye 2 alfa diyorum ya da 2A diyeyim abi. Tamam. Geriye ne kaldı? 180 eksi 2A kaldı mı? Kaldı. Bu 180 eksi 2A'nın yarısı burada, yarısı burada. Yani tabandaki açılara ne kalmış oldu? 90 eksi A, 90 eksi A. Yani ikiz kenarı kullanmak zorundayız. Sayılarla kullanamıyorsak harflendirme ile bu şekilde kullanmam gerektiğini bilelim abi. Hemen başlayalım. Şimdi gençler ben ne dedim abi? Şuraya 2A diyorum bunun tepesine. Bunun tepesine de 2B diyorum. Buraya ne kaldı? 90 eksi B kaldı. Buraya 90 eksi B kaldı. Şunu yazmama gerek yok ama 90 eksi B olduğunu biliniz. İkiz kenarım var. Burası 90 eksi A. Burası da 90 eksi A. Tamam. Şimdi gençler ben şuradan bir 96 geldiğini biliyorum. Bir denklem oradan gelecek. Şuranın 114 geldiğini biliyorum. Bir denklem oradan gelecek. İki tane bilinmeyenim var. İki tane denklemim oluştu. Ben buradan A'nın B'nin ne olduğunu bulurum abi. Bildiğin denklem çözme. Denkleme döküyorum. Şu alt taraftan ne geliyor abi şuradan? 2 tane A'ya 90 eksi B ekledim. 96 geldi. Düzenleyelim. Fıcıt abi. 2 tane A eksi B eşittir 6 geldi. Şu üst taraftan ne geliyor abi? 90 eksi A artı 2B eşittir 114. Buradan fıcıt abi. 2B eksi A eşittir 24. Tamam. Şöyle yapalım. Şimdi ben üst tarafı 2 ile çarpayım. Eksi 2B artı 2B birbirini götürsün. A'ları bulayım abi. 4 tane A burada var. Birini çıkarttım, 3A kaldı. 12, 36 oldu. A buradan kaç gelecek abi? 12. A 12 ise gençler 2A'dan tepe açım kaç olmalı? 24 olmalı. Geldim diğer tarafa. Şimdi A'yı 12 yazıyorsam B ne olur? Gençler A'yı 12 yazdım şuraya. 12, 12'yi karşıya at 36. 2B 36. Zaten 2B buranın direkt tepe açısıydı. Oradan kaç geldi? 36. Gençler benim artık yeni oluşturduğum ikiz kenarda yani Şu ikiz kenarda tepe açım kaç gelmiş oldu? 60. Tepe 60 ise zaten bu üçgen neye dönüşecektir? Eşkenara. Eşkenardan istenen açının 60 geldiğini yakalamış olduk. Soru 1'i geçiyoruz. Soru 2. Santimetre türünden çevre uzunluğu en kısa kenar uzunluğunun K tam sayı katına eşit olan üçgene K kat üçgen denir. Tamam. En küçüğün kaç katıysa onu bulmaya çalışacağız. Okey. Hatta örneği de şöyle gösterelim gençler. Şurayı toplarsam kaç yapar? 12. 12 en küçüğün kaç katı? 4 katı. Buna 4 kat üçgeni diyoruz. Tamam. Gençler buradan 4 kat üçgeni gelebilir mi? Şimdi en küçüğün bu olduğunu düşünelim. En küçük buysa 4 katını alalım 12. Çevrenin 12 gelmesi için ne olması lazım? Çevrenin 12 gelmesi için 3. kenar 2 olmalı. Peki bir üçgende gençler 3, 7 varken diğer kenar 2 olabilir mi? Bir kenar neyden büyük neyden küçüktü? Bu en önemli durum zaten biliyorsunuz. Bir kenar diğerlerinin farkından büyük, toplamından küçük olmalı. Ben gençler 3, 7'yi kullandığımda 3. kenarın farkları olan 4'ten büyük gelmesi gerektiğini biliyorum. Dolayısıyla 2'yi verebilir miyim? Veremem. Ben buradan 1'in sağlamadığını yakalamış oldum. Gençler 4'ü kullandık. 4'ten çevre 12 olmalı. Buradan 3. kenar 2 gelmeli ama sağlamadım. 5 kat. 3'ü kullandık gençler. En küçük 3 çünkü. 3'ün 5 katı 15. Çevrenin 15 gelmesi için 3. kenar 5 olmalı. Abi 3, 5 varken 7'yi kullanabilir miyiz? Pardon, 3, 7 varken 5'i kullanabilir miyiz? Kullanırız. Toplamlarından küçük, farklarından büyük. Dikkat ediniz. Toplamları 10, 10'dan küçük. Farkları 4, 4'ten büyük. Bu şu anki elemanlar, yani bu elemanlar üçgen oluşturuyor. Dolayısıyla 5 kat olur. 6 kata bakalım. 3'ün 6 katı 18. Çevre 18 ise 3. ne olmalı? 8 olmalı. Gençler 3, 7, 8 üçgen oluşturur mu? Oluşturur. 8 toplamdan küçük, farktan büyüktür. Ben buradan cevabın 2, 3 geldiğini söyleyebiliyorum. Güzel bir soruydu. Tam bir TYT tarzıydı. Geçtik. Geldik buraya. Gençler doğrusal parçamız var. Dikdörtgen şeklinde. 7'ye 3. Bu şekilde konumlandırdık. Tamam. Evet. Şimdi gençler burada şunu biliyoruz abi. Yani burada dikkat ediniz. Bir vurgu daha var. Onu hemen şöyle yapalım. Burada kollar eşit gençler. Yani benim buradaki uzunluk eşitliğini görmem, kullanmam isteniyor. Ben buraya x dersem burası x, orta kaçtı? 3'tü. Bunu kullanalım abi. Sol parçamız x kadardı. Gençler şuradaki 3 artık şu parça dahil.
Burası ne oldu? X artı 3 oldu. Bir şunu biliyoruz. Zemine dik doğrular varsa bunlar birbirine paraleldir. Bu paralellik benzerlik getirir. O benzerlikten de benim orantıyı kullanmam isteniyordur. Nasıl kullanacağım? Şöyle, hatta bunu şöyle göstermemde de fayda var bence. Gençler ben buraya baktığımda sarı üçgenle şuradaki büyük üçgenin, yani hangi üçgenin? Şu üçgenin birbirinin benzeri geldiğini biliyorum. Çünkü tabanları paralel. O benzerlikten küçük kenarın büyük kenara, küçük tabanın büyük tabana oranı eşit gelecek. Küçükte x varken büyükte tamam var. Gençler ne dedim? Küçükte x varken büyükte 2x artı 3 var. Küçükte 7 varken büyükte kaç var? 16. Abi içler dışarı yapalım. 16x eşittir 14x artı 21 mi geldi? Evet. 2x'imiz kaç oldu gençler? 21. Gençler tamamı 2x artı 3 kadar dikkat ediniz. 21'e 3 eklediniz. O doğrusal parça kaç geldi? 24 gelmiş oldu diyoruz, geçiyoruz. Tabi alta geçmeyelim. Şöyle yapalım. Üst tarafa çizelim. Geldik soru 4'e. Bir dik üçgenin tamam dik kenarlarından bir uzunluğu 6. Hemen bir dik üçgen çizeyim abi. Birisi 6. Hangisi bilmiyoruz abi. Tamam. Dik kenar 6. Tamam. Kenarortaylarından birinin uzunluğu 5 gençler. Bir kenarortay çizeceğiz. Tamam. Şimdi gençler ne yapalım? Onu da maviyle çizelim. Mesela şunu çizsem olur mu? Bir bakalım. Gençler ben kenarortayı çizdim. Bu kenarortayın 5 olma ihtimali var mı? Bence yok. Niye yok? Gençler dik kenar 6 iken şu kenarortayın 5 olma ihtimali var mıdır? Yoktur. Demek ki bahsedilen kenarortay bu değil abi. Şunu yapalım. Ben şu kenarortayı düşüneyim. Ben bu kenarortayı düşündüğümde dikkat ediniz. Kenarortay 90'dan geldiği için ne oluşturacak? Ha? Muhteşem üçlü oluşturacak. Muhteşem üçlüden ben şunların da 5 5 geldiğini görebilmeliyim. Bura kaç geldi abi? 10 geldi. 6 var 10 var. Ne geldi? 8. Ben diğer dik kenarın uzunluğunu 8 bulabiliyorum. Abi bir ihtimal daha varmış. Ölmek mi acaba? <laughs> Biliyor musunuz o şarkıyı? Bilmiyorsunuz. Nereden bileceksiniz? Bir ihtimal daha var. Dinlemek isteyenler dinlesin. Güzel şarkıdır. Şimdi gençler peki diğer kenarortay nerede? Aha burada olamaz mı? Bence olur. Kenarortayı gönderdim. Kaç kaç böldü? 3'e 3. Kenarortayın kendisi 5 birimdi. Gençler 3 var 5 var. Buradan diğer dik kenar kaç gelecek? 4 gelecek. 8'e 4'ten alacağı değerlerin toplamı da kaç oldu abi? 12 gelmiş oldu. Geldik soru 5'e. Gençler çevremiz 24. Tamam. Bunun boyunca kesiyoruz. Çevreler toplamı 38. Küçük parçanın alanının büyük parçanın alanının oranı kaçtır diye sormuş. Gençler çevre 28 ise her bir kenarın kaç geldiğini biliyoruz abi. 8 geldiğini biliyoruz. Bunu biliyoruz. Tamam. Şimdi biz kestiğimizde Neler oluştu? Yani çevre niye 14 birim arttı? Onu bir düşünelim, inceleyelim. Çünkü ilk başta çevrede dahil olmayan şuradaki iki çizgi kadar bir artış var. Hatta onları şöyle ben göstereyim. Şunlarla göstersem olur mu? Olur gibi. Bakın şu çizgi ilk başta hiç yoktu ama artık var. Çevreye dahil son durumda. Şu da pardon şöyle yapayım. Ha, oradan gelmiyor. Onu çekemiyoruz. Onu da şöyle yapayım. Maviyle göstereyim. Şu kenarı da yine gençler biz ilk başta hiç kullanmıyorduk. Ama şeklin son halinde bunu çevreye dahil ediyoruz. Yani yeni bir kenar daha oluştu. Ben buraya x dersem burası x olacak. 2x'lik bir artış var. Bu artış 24'ten 38'e 14 santimetreye karşılık geliyor. O zaman her birinin 7 7 geldiğini söyleyebilirim. Burası 7, burası 7, burası 8, burası 8. Şimdi gençler şunu bilelim demiştim, hatırlayınız. Ya bu 3, 4, 5 gibi, 5, 12, 13 gibi kıymetli bir durum. Mesela 3, 4'ü gördüğünde 5'i biliyorsun abi değil mi? Ben ne demiştim? Şunu söylemiştim. Hatırlayanlar olacaktır. Diğer denemelerde buna çok vurgu yaptım. Gençler bir şekilde bir üçgende 60'ın kollarında 8'e 5 varsa karşı neydi? 7 idi. Bak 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 bak. Aynısı burada var mı abi? Var. Bakın 60'ın kollarında 7'ye 8 var. Buraya 5'i çakabilirsiniz, tamam mı? Ama hadi unuttuk. Bilmiyoruz. Hatırlayamadık. Abi dikinersin. Şimdi eşkenar değil mi? Eşkenar. Eşkenarı kullanmak için ne yaparız abi? Dikineriz. Gençler burası 90. 90'ın karşısı 8. 30'un karşısı ne gelecek? 4. 60'ın karşısı 4 kök 3. Şu üçgende Pisagor'dan 3.'yü bulurum. Gençler zaten şu an 7 olduğunu biliyoruz. Şimdi şuraya ne diyeyim ben? P dedim. Pisagor'un ta kendisinden gideceğiz. P'nin karesi yani dik kenarların kareler toplamı hipotenüsün karesini verecek. Gençler 4 kök 3'ün karesini aldım 48, 7'nin karesini aldım 49, çıkarttım 1. Oradan dikkat edin şu parça 1 geldi. Şurayı kaç bulduk? 5 bulduk. Tamamı eşkenardan 8'di. 5'ini kullandım. Buraya ne kaldı? 3. Şu taban 3, şu taban 5. Gençler 3'e 5'ten ben buraya 3A dersem burası ne olacak? 5A. Alanlar tabanlarla orantılı. Buradan cevap Denizli diyoruz. Zıplıyoruz. Yine güzel bir soru gençler. Hem öne hem arkaya katlama var. Baktığınızda böyle çok zormuş gibi hissettirebilir, farklıymış gibi hissettirebilir ama tam bir TYT tarzı soru diyebilirim. Öyle bir zorluğu yok. Şimdi gençler buradaki verilenleri kullanabilmek için şekilleri birleştireceğim abi. Nasıl birleştireceğim hemen göstereyim bakın. Şurası daha temiz gibi, buradan gidelim. Gidemedim. Gidemedim. Ha şöyle yapalım. Oldu mu oldu ya. İdare ediniz. Şurayı da tamamlayalım. Lan ne kadar çirkin oldu ya. Ben böyle çirkin şeyleri sevmem gençler. Adam akıllı yapalım. Evet. Tamam. Oo.
Yani şöyle biraz daha, evet. Bir de şu var. Olmadı. Bir de şuyumuz var. Tamam. Şimdi genç hikaye bu. Ne diyor? Biz böyle katladığımızda burada 4 oluşuyormuş. Böyle katladığımızda tamamı 16'ymış. Şimdi gençler ben buranın 4 olduğunu biliyorsam o 4'ten burada var mı? Var. Bunlar aynı bölgeler. Tamamı kaçtı? 16 idi sarı bölgenin. 4'ünü kullandım. Buraya kaç kaldı? 12. Gençler şuna çok vurgu yapmıştık. Tekrar tekrar bu vurguyu yapacağız. Biliyoruz ki benzerlik olduğunda verildiğinde benzerlik oranının karesi alanlar oranını veriyor. Özellikle böyle paralellik sorularında gençler benzerlik vardır. Oradaki alana geçiş benzerliğin karesiyle olmalı. Burada tam tersini yapacağız. Bakın küçüğün alanı belli. Büyük üçgenin benzeri olan şu üçgenin alanı da belli. Bu alan kaç gençler? 16. Küçükte kaç var? 4. Büyükte kaç var? 16. 1 bölü 4. Gençler bu alan oranları yani benzerlik oranının karesi. O zaman kendisi ne olacak? 1 bölü 2. Yani ben küçükte x var diyorsam büyük üçgenin kenarı 2x olmalı. O zaman buraya da x kaldı. Burada problem var mı gençler? Yok. Bu çok önemli. ÖSYM bundan soruyor. Gençler katlama işlemi var. Dolayısıyla eşlik var. Şu alt taraf 2x olduğuna göre katlandı. Üst tarafta 2x. Yani şu alttaki 2x üstten geldi zaten. Aha gittim abi. Hop, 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 hop. Ha, şöyle yapalım. Gençler sıra neye geldi? Şuna geldi abi. Ben şu alt tarafın zaten yani sarı bölgenin 16 olduğunu biliyorum. Alttaki 16'yı üste katladım. Aynısı burada var mı? Var. Burada tekrar bir benzerlik durumu var gençler. Küçüğün kenarı 2 iken büyüğün kenarı 3. Yani bir benzerlik var. 2x bölü 3x'ten 2 bölü 3 benzer karesini al abi. Alan oranları 4'e 9 gelecek. Yani ben küçük alana 4A dersem şuradaki büyük üçgenin tamamı 9A olacak. 9'un da 4'ünü kullanmış şu bölge alttaki taramak istiyorum. Şu kırmızı bölge 5A gelecek. Gençler 4A 16. O zaman A4. A4 ise 5 çarpı 4'ten kaç geldi abi? 20. 20 buradan. Ha, zaten tamam. Gençler burayı 20 bulduk. Burayı 16 bulduk. Tamamı kaç geldi? 36 geldi. Benden orayı istiyormuş. Keyifli bir soru gençler. Ama şunu hep söylüyoruz. Hep söyleyeceğim. Sorunun görüntüsü, hikayesi, tipi farklı olabilir. Tamam mı? O sorunun farklı olduğunu, farklı ya da bilmediğin şeyler istediğini söylemez. Yani tam ifade edemedim ama şöyle söyleyeyim. Sorunun görüntüsü, hikayesi farklı olabilir. İlk defa böyle garip bir şekilde hikayeyle karşılaşabilirsin sınav anında. O soruyu çözecekseniz bilgi zihninde var. Yani orada bir önyargı oluşturup böyle ürkmeyiniz. Soruya odaklanınız. O sorunun çözümünü çok rahat yaparsınız diyelim geçelim. Çünkü bunu ÖSYM çok yapıyor. Bir bakıyorsun bambaşka bir hikaye, bambaşka bir görsel, bambaşka bir kurgu. Bu ne lan diyorsun, tamam mı? Ben böyle bir şey görmedim.
Görmemen çözemeyeceğin anlamına gelmiyor. O soruyu çözecek bilgi çok net senin zihninde var. Verilenlere odaklandığında çok rahat sonuca gidebiliyorsunuz. Diyelim geçelim. Gençler aşağıda biri açık biri kapalı olan özdeş iki katlanır sandalyenin düzlemsel görüntüleri verilmiştir. Sandalyelerin tamam oturak kısmı tamam tamam tamam. Burada bir üçgenimiz var. Bunu kullanmaya çalışacağız. Sayılarımız var. Bunu kullanacağız. Tamam. Sandalyelerden birinin ayakları yeriyle 30 derece tamam tamam. Tamam. Sandalyenin sırt kısmının uzunluğu şuradaki uzunluğu gri'nin uzunluğunu istiyor gençler. Şöyle yapalım. Şimdi biz ne yapalım abi? Bence şunu yapalım. Burada bir ikiz kenarlık var mı? Var. Gördüm ikizi, indim diki diyorum. İndiğim dikme hem kenarortayı sağlayacak hem de 30 60 90 getirecek. Ben indiğim dikmenin boyuna x dersem 90'ın karşısında iki katından ne gelecek? 2x. Şimdi gençler dikkat edin. Burada şekilden şekle geçerken veri aktarımını iyi yapmanız lazım. Yani sen burada bulduğun veriyi buraya aktarmak zorunda kalacaksın. Soru ister bunu. Buradakinde genelde buraya aktarmak zorundasındır. Yani o veri geçişleriyle iki şekli bütünlemiş oluyorsunuz. Tamam. Ben ne buldum? Bak abi şunu buldum. Burada sandalyenin boyuna geldi. Yani ayak boyu şu mavi kısım 2x. O 2x aynen burada var. İşte sen bu 2x'i konduramıyorsun. Dolayısıyla soruyu çözemiyorsun. Abi ne geldi? Burası 2x. O zaman burası da 2x olmalı. Alt taraf x'ti. Burası 2x'ti. X artı 30'un 2x geldiğinde bak veriyi aktardık çat diye geldi. X kaç geldi abi? 30. X 30 geliyorsa burası 60. 110'un 60'ını kullandım. Buraya ne kaldı? 50. E zaten benden sırt kısmını istiyordu 50. Şimdi ben bunu alt tarafta çözemem. Değil mi? Üst taraftan şuradan yardım alalım. Bir üniversite yerleşkesinde bulunan Ali Burcu. Evet inşallah gençler siz de Haziran'da bir üniversiteye yerleşirsiniz. Güzel bir hikaye olur bu sorun. Şimdi gençler tamam Ali Burcu Can isimli 3 arkadaşın bulunduğu konumlar ile ilgili aşağı tamam. Kuzey güney. Tamam abi hemen şu Ali'yi alalım. Ali şurada olsun. Ali ne yapıyor abi? Kuzey yönünde 200 gidiyor mu? Oklarla yapalım ya. Bunu da yapmayalım. Şöyle yapalım. Evet. Ali gitti. Ali neredeydi? Ali buradaydı. Ali buraya gitti. Kaç metre yürüdü abi? 200 metre yürüdü. Tamam. Banu buradaymış. Ha. Ali'ye bak sen. Banu'nun yanına gidiyor yavru. Banu burada. Tamam. Hatta şöyle yapalım ya. Buraya B diyelim. Tamam. Can doğuya doğru. Can ya. Can garibim. O da Ali'nin <laughs> yanına gidiyor. Ya işte hikaye farklı burada. Yani Ali Banu'ya giderken Can Ali'ye gidiyor. Hoşuma gitmedi bu iş. Devam edelim. Can ne yapıyordu abi? Doğuya doğru gidiyor 210 metre.
Herhalde Ali Can şurada ya. Şuradaki konum buradaki konum fark etmeyecektir. Şimdi ne yapıyor? Doğuya doğru gidiyorsa Ali burada. Can şurada bir yerde gençler. Gene kırmızı da yapalım. Can şurada bir yerde. Evet. Ne yapıyor abi? 210 metre gidiyor. Alice'ine kavuşuyor. Çirkin oldu ama. Şuradan şöyle. Hah, şimdi oldu. Bu arkadaş kimdi garibim? Can'dı bu. Bu ne yaptı? 210 metre gitti. Alice'ine kavuştu. Tamam. Banu Can. Banu Can. Birbirine doğru eşit hızlarla aynı anda yürümeye başlıyorlar. Bak sen. Birbirlerine doğru geliyorlar bunlar. Tamam. Aynı anda kütüphaneye ulaşıyorlar. Yani eşit hız olduğuna göre gençler şunların aynı olması gerekiyor. Yani oradaki hızların eşitliğinden yolların eşitliğini yakalayacağız. Burada ne varmış? Kütüphane varmış. Tamam. Ali'nin bulunduğu noktanın kütüphaneye uzaklığı. Gençler. Sorudaki elemanlardan neyin gizli olduğu çok belli. 90'ın var mı? Var. Orta noktan var mı? Var. Bunlar varsa ne gizli abi? Muhteşem üçlü gizli. Hemen birleştirdim. Dikkat ediniz. Şu ikisinin eşitliğinden üçüncünün de eşit geldiğini yakaladık. Peki büyük üçgen ne abi? 200, 210. Bak burada Pisagor yaparsan zulüm abi. Şu özel üçgenleri bilelim gençler. Bakın son yıllarda şunlar popüler. 9, 40, 41. Bunu zaten az çok biliyoruz. Bunu pek bilmiyorsunuz ama. Abi 20, 21, 29 üçgeni var. Tamam. 20 var mı? Var. 21 var mı? Var. Burası o zaman 29. 10 katını aldık. Tamamı ne gelir abi? 290. 290'ın yarısından buradaki her parça 145 gelecek. Zaten benden de soru 10 istiyordum. Gençler geldik soru 9 ve 10'a. Tamam. İkiz kenarları mavi renkli. Gri sarı renkli. Tamam. Flamalar. Tamam. Bakın gençler. Flamalar özdeş. Bunlar ikiz kenar şeklinde ve eşit kenarları da mavi. Tamam. 24 var, 4 var. Bunları kullanmaya çalışacağız. Tamam. Tamam. Şimdi gençler şuradaki şekle bakalım. Aslında burada mavi bir kenar olmalı değil mi? Evet. Şimdi şu kırmızı taban burada. Aslında şu kenar olmadı abi. Şöyle yapayım ben. Bakın şimdi. Şuradan bir çubuk seçelim. Buradan medium seçelim. Şuradan da maviyi seçelim. Bakalım olacak. Şu kenar mavi abi bak. Şu kenar. Bu sarının bir kenarı değil mi? Şu da mavi. İşte o kadar mavi. İşte dikkat et. Şimdi altta bir de gri var. Gri'nin de tamam. Geçelim alt tarafa. Şimdi burada ne var abi? Dikkat edin gençler. Mavi kenar burada. Yani aslında şu şöyle gidiyor. Tamam. Ona dikkat ediniz. Yani sarı altta kalmış. Sarının bir mavi kenarı burada. Diğer mavi kenarı burada. Şurası doğrusal gençler.
Şurası doğrusal, tamam, o boşluk yok. Tamam, buradaki üçgenler de böyle. Şimdi 4'ü kullanmak için ne yapalım abi? Gençler 4'ü kullanmak için şöyle bir şey yapabiliriz. Şuradan da gidebiliriz. Buradan da ikisinden de sanki dikinmem gerekiyor. Şimdi gençler ben buradaki ikizleri kullanmak için, yani yüksekliği kullanmak için dikineceğim abi. Buradan dikindim. Tamam. Aslında aynısı yine burada var mı? Var. Buradan da dikindim. Gençler dikkat edin. İkizleri kullanmak için dikleri indiğimde şu soldaki üçgenle sağdaki üçgen eş oldu. Çünkü yükseklik aynı yükseklik. Bakın yüksekliğim h. Mavi, mavi, kırmızı. Yükseklik h, hipotenüsüm kırmızı. Yükseklik h, hipotenüsüm kırmızı. Yani şuradaki dik üçgenle şuradaki dik üçgen eş geldi. Bu eşliği kullanmam isteniyordur. Buraya 4 dedim, buraya x dedim. Buraya x diyorsam eşlikten burası x oldu. Yani mavi kenar ne geldi gençler? 2x artı 4. Abi burası 2x artı 4 kadar. Burası 2x artı 4 kadar. Güzel. Şimdi gençler benim bu 24'ü aktif hale getirmem gerekiyor. Ne yapalım? Şöyle bir şey yapalım mı? Ben bir de buradan elemanları kullanmak için dikiniyorum. İndiğim dik, dikkat ediniz. İkiz kenardan kenar ortaya getirecek. Tamamı kaç? 24. 12, 12 olacak. Hatta burada şu da önemli gençler. Bak işte kilit nokta bence burası. Şuradan bakın. Şu üçgen ne ise gençler, aslında şu üçgende o. Bakın şimdi yeşil ve mavi harflendireyim. Gençler ben buraya alfa desem. Bakın burası ne? Kırmızının tepesi değil mi? Bu da kırmızı diyorum, sarının tepesi. Aynı sarı üçgenin tepe açısı burada var alfa. Alfam var 90'ım betam var. Alfam var 90'ım var betam var. Ben bu iki üçgenin aynı geldiğini görebiliyorum. Bu aynılıktan dikkat ediniz. Şurası kaçtı? 12 idi. Burası 12 idi. Şurası 12 olmalı gençler. Ben buradan x'in 8 geldiğini yakalamış oldum. Tamam. X 8 geldi. Güzel. X 8 geliyorsa 2, 8, 16, 4 ekledim. Burası kaç? 20. 20 var, 12 var. Yani 3'ün 4 katı var, 5'in 4 katı var. 4'ün 4 katından yüksekliğim kaç gelecek? 16. Abi olay bitti. Benden ne istiyor? Bu flamalardan birinin alanı. Tamam abi bulalım. Şimdi biz kenarı kaç bulduk gençler? 20 bulduk. Dikkat ediniz. Şurası 20. O zaman ikiz kenardan burası da 20 olacak. Taban 20, yükseklik 16, alan kaçtır? Yükseklik çarpı taban bölü 2'den alanı kaç geldiğini bulduk abi. 160 geldiğini bulmuş olduk. Yine gayet keyifli güzel bir soruydu. Geçiyoruz. Ece üstten görünümü kare biçimde olan odasına tamam.
Tamam, 120-140 santim. Şekil 2. 90-160 santim. Her iki durumda odanın kırmızı renkli kapısının tamam ya da bak şimdi kilit nokta şu gençler. Bak bak bak. Diyor ki kapının bulunduğu konum aynıdır. Bak bu bir veri. Bunu kullanman gerekiyor. Bunu senin sürece dahil etmen gerekiyor. Nasıl olacak? Şöyle olacak. Gençler bu konum aynıysa aslında açısı değişmiyor demektir. Oradaki açının değişmezliği bana benzerlik getirecek. Yani ben şuraya alfa diyorsam aynı konumdan burası alfa olacak. Burası 90. Yazalım abi. Burası 90, burası 160, burası 120, burası 140. Ben buraya ne diyeyim abi? İşte x diyeyim. Şimdi gençler şurası ne oldu? X artı 160 oldu. Burası x artı 160 olmalı. O zaman burası x artı 20. Gençler ben şu üçgende şu üçgenin benzer geldiğini biliyorum. Tabi benzerlik varsa kenarlarım orantılıydı. Orantıyı yazacağım. Burası 90, burası beta, burası 90, burası beta. Gençler üsttekinde alfanın karşısı 120, alttakinde 90. Üsttekinde beta'nın karşısı x artı 20 demiştik. Alttakinde x'ti. Gençler şunların cortladı. 4'e 3'e böldüm, 3'e böldüm. 4x eşittir 3x artı 60. X buradan kaç geldi? 60. Gençler x 60 geldiğine göre buradaki odanın bir kenar uzunluğu kaç olacaktır? 220. Gençler <laughs> konuşamadım yine. Gençler yine gayet keyifli bir denemeydi. Her biri TYT'de gelme potansiyeline sahip. Umarım keyif aldınız diyelim. Hemen diğer denemeye zıplayalım.